Adı Ören Hanım. 2019 yılının 98. tayı. Doğum tarihi 7 Nisan 2019. Babası Altaha, annesi Mihrişah. Bu tayımızın cidago yüksekliği 146 cm, göğüs çevresi 163 cm, incik çevresi ise 17 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Denizim, Serhantay, Orçun, Akarçay, Demirperde, Nasuhoğlu, Bilge Kurt, Nilda, Samberk ve İlgilge isimli taylarla babadan, Dramatik, Ömer Faruk ve Ateşe Koşan isimli taylarla anadan kardeştir.